Sadece Oyak Renault'da Ahmet Erdoğan iki faulde şu anda oyunda. İki faullü tek oyuncu. Özgür Bıyık şimdi Evren'i buldu. Özgür'ün arkasında Kaya Peker. Evet. Faul Kaya'ya. Turgut Işık pozisyona çok yakındı. yedi dakika devreye yirmi altı yirmi iki. Gerçekten Yücel Platin'in Oyak Renault'su sezona çok kötü başladı. Ard arda mağlubiyetler aldı. O sıralarda herkesin tahmini Oyak Renault'un kümede kalamayacağı yönündeydi ama daha sonra toparlandılar ve şu anda çok moralli Oyak Renault kupada finale kadar çıktılar. Hem de dev takımları birer birer eleyerek Türk Telekom'a finalde kaybettiler. Bu koşu, bu kupa macerası onlara herkesi yenebilecekleri güvenini verdi. Erkan Veyseloğlu'nun üçlüğü. Erkan on iki sayıya ulaştı. yirmi dokuz yirmi dört yaptı skoru bu üçlükle. Fark tekrar beş sayıya çıktı ama tabii bu hesaplarında Yücel Platin'in Andre Woolridge, eski Beşiktaşlı Andre Woolridge çok önemli yer tutuyor. Onun yokluğunda Beşiktaş karşısında işleri gerçekten zor ama işte inatçı basketbollarını, savaşçı oyunlarını ilk yarıda bir kez daha bize izlettiler. Beşiktaş karşısında Ömer çok güzel bir asist yapıyor Ömer Kahyaoğlu. Özgür Bıyık pota altında basketi yaptı. yirmi dokuz yirmi altı. Christian Dalma oyuna girecek. Nitsevic kenara geldi. Mehmet Yağmur topu kontrol edemedi. Evren'le dörde iki geldiler. Richard Cheney dörde ikiyi değerlendiremeyince Shumpert, Erkan Veyseloğlu ikilisi cezayı kesti. otuz bir yirmi altı. Erkan'ın on dördüncü sayısı. Erkan Veyseloğlu'nun sezon ortalaması beş sayı. Bloktan iyi kaçırdı topu Özgür Bıyık. otuz bir yirmi sekiz, beş dakika var devreye. Kaya. Şimdi Shumpert. Drobniak. Smacı vurdu.
otuz üç yirmi sekiz. Ya, Mehmet Yağmur faul yapan oyuncu. Mehmet Yağmur Christian Dalma ile değişiyor. Nitsevic oyunda, Drobniak kenarda. İçeriye girdi. Bir turnike daha bıraktı Evren. İlk çeyrekte de böyle bir turnike bırakmıştı. Tabii bunlar Ufuk Sarıca'yı sinirlendiriyor. Set oyununa savunmada boş turnike yediler Evren'den üst üste. Evren'in dokuzuncu sayısı ilk çeyrekte yedi sayı üretmişti. dört dakika var devreye. otuz üç otuz skor. Kaya bir pas fake'i içeriye girdi. Faul. Özgür Bıyık faul yapan oyuncu. Özgür'ün de ikinci faulü. Kaya Peker faul çizgisinde. Kaya ilk atışını kaçırdı. Tau Ceramica'da başarılı bir sezonu geride bıraktıktan sonra tekrar Beko Basketbol Ligi'ne, Türkiye'ye dönmeye karar verdi. Evet, Nitsevic boyalı alana erken girdi. İkinci atışı da isabetli olmadı Kaya'nın. Boş dönüyor Beşiktaş. Ömer Kahyaoğlu. Top kaybı. Christian Dalma faul. Alper Saruhan. Hızlı hücumu faulle durdurdu Alper. Kaya Shumpert'i buldu. Shumpert kısa düştü. Savunma reboundunu Özgür Bıyık aldı. Şimdi Evren'le Oyak Renault hücumda üç sayılık atış. Alper Saruhan. Skora tekrar denge geldi Oyak Renault. Beşiktaş'ı tekrar yakaladı. otuz üç otuz üç.
Christian Dalma şu ana kadar hiç devreye girmedi. Dalma Beşiktaş'ın en büyük kozlarından biri. Shumpert üç saniye, iki saniye. Shumpert. Preston Shumpert otuz beş otuz üç. Hatalı yürüme. Ömer Kahyaoğlu. Top kaybı. Sinan Güler oyunda Beşiktaş'ta, Erkan Veyseloğlu kenara geliyor. Ömer Kahyaoğlu'nu kenara aldı koç Yücel Platin. Ahmet Erdoğan tekrar oyunda. Ömer ilk yarıda biraz şanssız, biraz moralsiz. Shumpert üçlüyü gönderiyor. otuz sekiz otuz üç. sekiz saniye var hücum süresinin dolmasına. Özgür Bıyık yine alçak posta. Bu kez Nitsevic ile eşleşti. Faulü yapan Sandro Nitsevic. İlk yarının son iki dakikası otuz sekiz otuz üç Beşiktaş üstünlüğü var. Özgür'ün dokuzuncu sayısı. Şu anda Evren'le birlikte en skorer ismi Oyak Renault'un. Bu atışını kaçırdı. Son iki dakika ilk yarıda. Kaya Peker. Kaya döndü, basketi buldu Kaya Peker. kırk otuz dört. Evren.
Alper Saruhan saate baktı Özgür Bıyık. Alper'den bir üçlük daha, bu kez isabetli değil, hücum reboundunu alıyor Ahmet Erdoğan. Oyak Renault için bir hücum şansı daha doldu. İlk yarının son bir dakika on saniyesi. Evren güzel bir pas. Boş turnikeyi kaçırdı. Şimdi hücum reboundunu alan Özgür Bıyık. kırk otuz altı. Son bir dakika ilk yarıda. Özgür oyuna girdikten sonra özellikle hücumda çok önemli katkı yaptı. Sinan Güler, Sandro Nicevic. Arkasında Monvel Randall var. Nicevic topu kaybetti. Evren, Alper Saruhan boştu. Top istedi. Shumpert faulü yapıyor. Ergin Ataman cezası nedeniyle bu maçta görevi Ufuk Sarıca'ya bıraktı. kırk otuz yedi Evren faul çizgisinde. O da çift haneli sayılara ulaştı ilk yarıda. Ve kırk otuz sekiz. Son yirmi üç saniye ilk yarıda. Şut saatiyle maç saati arasında yaklaşık iki saniyelik bir fark var. Christian Dalma. on saniye kaldı hücum süresinin dolmasına. Shumpert topu aldı. üç saniye, iki saniye. Shumpert. Shumpert topu kaybetti. Evren üç sayılık basketle ilk yarıyı önde tamamlıyor Oyak Renault. İkinci çeyreğin sonunu gerçekten müthiş oynadılar. Beşiktaş beş sayı kadar öndeydi ama ard arda hatalar. Oyak Renault Evren'in son saniye üçlüğüyle ki ilk yarıyı on dört sayıyla tamamladı. İlk yarıyı Oyak Renault kırk bir kırk önde geçiyor Beşiktaş karşısında. İkinci yarıda tekrar birlikte olacağız.
Maç devam edecek.
N T V Sportes yayınında Arjantin'den tango var.
Pazar gecesi sıfır birde Boca Juniors Argentinos. N T V Spor süper maçlarla T E S yayınında. D Smart'ta kırk beş, Dijitürk'te yetmiş dokuzuncu kanalda ve TürkSat iki A uydusunda.
Altılı La Liga'yı sunar. Ahmet. Talihin seni çağırıyor. Oyna, hayatını yaşa.
N T V Spor T E S yayınında La Liga heyecanı var. Bu akşam saat yirmi birde canlı yayınla Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ndeki rakibi Sevilla Espanyol deplasmanında. Pazar saat yirmi ikide yine canlı yayınla Atletico Madrid, Atletik Bilbao. N T V Spor süper maçlarla T E S yayınında. D Smart'ta kırk beş.